Meşhur hikayeci yepyeni bir insan yaratmak için masasına oturdu. Bir pazar günü dışarıda lapa lapa kar yağıyor. Pencerenin önünde çıplak dalları takır takır kocaman bir çınar var. Meşhur hikayecinin gönlü yapraklarını dökmüş ağaçlara bir türlü ısınamıyor. Ona göre yapraksız bir ağaç bir ağaç ölüsüdür. Yere kakılıvermiş, dallı budaklı bir odundur. Biyoloji bilginleri ne derlerse desinler, bir odundur. Halbuki yeşil ağaçların nefes alıp nefes veriyorum, yaşıyorum, sevebilirim diye şarkı söyleyen bir hali vardır. Sev beni der gibi, kızlar gibi. Kar çok çok güzel yağıyor. Karşıki arsa Kristof Kolomb'un beklemekte. Oraya ilk defa hangi kahraman ayak basacak, bayrağını dikecek? Meşhur hikayeci kağıtların üzerinde öyle bir insan yaratmak istiyor ki, bu insan bütün insanlığın küçülüşlerine, iğrençliklerine teselli olsun. O yaratacağı bu insanda insanlara üç yaşlarındayken veya zil zurna sarhoşken gördükleri, görüp unuttukları rüyaların tabirlerini vermek istiyor. Bu insan, insanlara kavgadan tiksinmeyi, zaferde küçülmemeyi öğretmeli. Gene bu insan, aklın, arkadaşlığın, sevgi ve hoşgörülüğün ağlatacak kadar güzel, ilahlaştıracak kadar üstün, yüceltici olduğunu anlatmalı. Karşıki arsanın bembeyaz sinesi hazdan, tatmin edilmezse çıldırtacak hazdan kabarmış, camların ardındaki bacaksızları çağırmakta. Ve meşhur hikayeci yaratacağı bu insanla kendisinin hiçbir ilişiği olmamasını istiyor. Çünkü kendisi kadere boyun eğmiştir. Halbuki bu insan şu kader denilen mermer kitlenin nasıl yontulabileceğini öğretmelidir. Kendisi bezgindir. Halbuki bu insan güzelliklerdeki kurtarıcılığın, bu yüce sevincin sırrını vermelidir. Meşhur hikayeci böyle bir insan yaratabilmenin imkanını bulsa ömrünün en güzel beş yılını seve seve verecek. Fakat bu insan hangi mizaç, hangi ilgilerdedir? İlham gelmeyecek mi? Tam bu sırada notası Hollywood'dan gelme bir ıslık karşıki arsada çın çın ötüyordu. Bu on, on üç, on dört yaşında bir çocuktur. Topaç gibi bir şey ve serkeş saçlar. Arsanın karşısında şöyle bir duruyor. İhtimal Amerika göründüğü zaman Kolomb da Pruva'da böyle durmuştu kim bilir. Sonra çocuk bir Afrika dansının vahşi figürleriyle bu ayak değmemiş ülkeye dalıyor ve küçücük pabuçlar dördüncü okyanusta keşfedilen bu bakir adaya bayrağının armasını çiziyor. Bir dörtgen, dörtgenin içine bir çapraz. Bu ne çılgın mutluluktur. Fakat çocuk birdenbire donuklaşıyor. Bir kıta keşfedilmiştir ama keşfedilen cennet de olsa insan tek başına olduktan sonra neye yarar? Notası Hollywood'dan gelme ıslık yeniden çın çın ötüyor, sınırları aşıyor, camlardan sızıyor. Anne kulaklarının sansüründen sıyrılarak soba başlarında pinekleyen bacaksızların kafalarında anarşist yankılar buluyor.
Fakat meşhur hikayeci vaktini boşa geçirmek istemiyor. Üstelik ilham gülümser gibi olmuştur. Kalem artık inatçı değildir. Satırlar kapılarını açmakta. Meşhur hikayeci zevkle yazıyor. Her şey istediğinden daha mükemmel olacak gibi. Lakin bu bir zandır, yanlış bir zandır. Zira yaratmak istediği insan herhangi bir insan kadar hacim ve şekil kazanmamıştır. Fakat henüz en ufak bir karakter özelliği bile taşımıyor ve alışılmamış hiçbir anlaşmayı kabule yanaşmıyor. Meşhur hikayeci dudaklarını kemiriyor. Ne yapmalı? İlham yoksa dışarıda mı? Dışarıda arsada yağan karın altında bir yaratılış gücünün neşeli çalışması başlamıştı. Bacaksız Kolomb daha beş dakika önce yalnız başına kar yuvarlıyordu. Şimdi yanında bir sürü korsan vardı ve kar topu kendileri kadar büyümüştü. Kar topu bir dünya kadar büyümüştü. Büyümüş, ağırlaşmış, idaresi yürütülmesi güçleşmişti. Geçtiği yerlerde kar bırakmıyor, kendine katıyordu. Bu arada içine parça parça çamurlar da karışmaktaydı. Korsanlar onu arsanın ortasına götürdüler. Artık bu yığınla yalnız Kolomb uğraşıyordu. Öbürleri seyirciydiler. Fakat bütün benlikleriyle işe katılmış seyirci. Kardan kitle yontuluyordu. Önce gövde belirdi, bel, göğüs, boyun ve boynunun üstüne bir baş kondu. Kömür parçaları gözlerin yerine oturttu. Bir havuç burun oldu. Nereden çıktığını Allah bilir. Bir asker kasketinin fosili de kasket. Kardan adam dördüncü okyanusun Bakir adasındaki ilah işleri tamamlanmıştı. Korsanlar onu ancak üç beş saniyede seyrettiler ve hemen çılgın bir neşeyle etrafında dönmeye başladılar. Çılgın bir neşeyle çığlıklarla, çünkü kardan adamın gerçeğini unutmak, ilahlığını içlerine sindirmek istiyorlardı. İdraki yaka paça defetmek lazımdı. Ve bu ayin yapar gibi mitingler gibi bir şeydi. Sonra bir kenara çekildiler. Onu seyretmiyor, hatta görmek istemiyorlardı. Fakat varlıklarına, ruh ve şuurlarına o tamamen sinmişti. Onu kabullenmişlerdi ve ona sığınarak efsanevi maceralar anlattılar, palavralar savurdular. Bu esnada kar lapa lapa yağıyor ve iklim kurşunileşiyordu. Şeffaf bir kurşunilik ve bu sakin yağış arsayı dünyadan aşılmaz boşluklarla ayırıyordu. Korsanlar dünyadan koptuklarını, yepyeni bir aleme göçtüklerini ve bu alemi yeni baştan kurmakta olduklarını kabul etmişlerdi. Fakat pencereler birbiri peşinden açıldılar ve korsanlar unuttukları isimleriyle çağrıldılar. Evden çağrılıyorlar, annelerin karşı gelinemez şefkati çağırıyor. Peki ama bu ülke, keşfin başladığı, keşfin bağladığı bu ülke kimlere kalacak? Ve asıl bu büyüyü yaratan bu ilah kimlere, kime kalacak? Onu kendilerinden, yaratıcılarından başka kim anlayabilir? Yaratıcılarının kontrolü hatta diktası olmadan.
Önce Kolomb yapıştırıyor kartopunu suratına, tam havuçtan burnunun üstüne ve sonra arsa birbirine giriyor. Çığlıklar, kahkahalar, hepsi de vahşi. Baş düşüyor fakat top yağmuru dinmiyor. Sekiz dokuz yaşındaki bir korsan bir kolu annesinin elinde sürüklenip götürülürken bir tane daha tam göğsün üstüne vurabilmek için çırpınıyor. En son Kolomb kaldı. Elleri pantolon ceplerinde üşümüş, büzülmüş, ihtiyarlamış, mendil sallıyor gibi hayata. Fakat birdenbire delicesine atılıyor kardan adamın üstüne. Omuzluyor, bir daha omuzluyor, deviriyor ve çiğniyor. Kar lapa lapa ve sessiz yağmaktadır. Fakat artık kurşuni renk koyulaşmış, esmerleşmiştir. Meşhur hikayeci kendini çaresiz hissetmektedir. Bir başka konu bulmalı. Yazdıklarına bir defa daha bakıyor. Evet evet, bir başka konu bulmak lazım.